MotoeXplorer T V'den herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Hava bugün biraz kapalı. Biz yine motovlog serimize devam ediyoruz. Yerler ıslak, dikkat ediyoruz. Bu hafta hassas bir konudan bahsetmek istiyorum. Şu gençlere bir yol verelim. Evet, hassas bir konudan bahsetmek istiyorum. Benim için öyle en azından. Ekipman mı almalıyız yoksa kamera mı almalıyız? A- aksiyon kamerası. Önceliğimizin hangisi olması gerekir? Çevremizde çok görüyoruz. Artık sosyal medya bayağı ilerledi. Oluşan kazalardan görüyorum. O yüzden bu konuya değinmek istedim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni desteklemiş olursunuz. O zaman videomuza geçelim. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta ekipman mı almalıyız önce yoksa kamera mı almalıyız? Bir şeyler çekmek için. Herkes bir şeyler çekmek istiyor. Güzel şeyler çekmek istiyorlar. Anlıyorum, hak veriyorum. Bayağı popüler oldu. Ama benim bahsetmek istediğim konu bu değil. Tabii ki de herkes bir şeyler çekebilir, paylaşabilir. Bunlar çok normal şeyler. Ama öncelikle ekipmanınızı almalısınız. Ekipmandan kastım da sadece kask değil arkadaşlar. Doğru düzgün kıyafetlerinizi aldıktan sonra bütçenizi kamera ekipmanlarına ayırmalısınız. Ben böyle düşünüyorum. Onun dışında tecrübeniz ne kadar bilmiyorum. Yani motorun üzerinde bir şeyler çekmek o kadar basit değil. Çünkü trafiği okumanız gerekir. Gözünüz sürekli trafikte olması gerekir. Ama bir yandan da tecrübeniz yeterli değilse aklınız kameraya gidebilir. Şurayı çektim mi? Burayı aldım mı? Hani onlara bakayım derken önünüzdeki arabanın fren yaptığını göremeyebilirsiniz. Veya kameranın şurada önde kırmızı tuşu var. Çalıştığı zaman kırmızı yanıyor sürekli. Onu kontrol edebilirsiniz, böyle gözünüz ona dalabilir. Ona bakarken de önünüzdeki veya arkanızdaki aracın ne yaptığını göremeyebilirsiniz. Böyle yaşanan çok kazalar var. Bunlara dikkat edin diyorum. Tecrübeniz dahilinde bu işlere girin. Öncelikle motor kullanmayı gerçekten biliyorsanız, tecrübeniz varsa, ekipmanlarınız tamsa, yani şu eldiven olması lazım arkadaşlar, eldiven. Ama bizim ülkemizde kimse bu eldiveni önemsemiyor. Yani düştüğün zaman ilk darbeyi alacak yerimiz elimiz. Elimizin üzerine düşüyoruz. Yani düştüğümüz zaman bu kamera, şuradaki kamera sizi korumayacak arkadaşlar. Bütün paranızı gidip de bu kameraya yatırmayın. Onun yerine doğru düzgün bir eldiven alın, pantolon alın, güzel bir mont alın. Bunlar sizin canınız için değerli arkadaşlar. Ben bunları sürekli söylüyorum. Ekipman çok önemli. İzlediğimiz videolarda görüyorum.
Ya millet çıplak kullanıyor. Altında şort var bilmem ne. Ama kamera koymuş oraya. Yani sen kamera alabiliyorsan gidip de kendine bir pantolon, ayakkabı, eldiven bunları da alabilirsin. Siz bu şekilde olmayın sevgili arkadaşlar. Kendinizi bilinçlendirin bu konuda. Tamam, bir şeyler çekmek istiyorsanız ona göre her şeyinizi ayarlayın. Daha sonra yola çıkın da kamera kaydını başlatın. Yani bu motosiklet çok zevkli bir alet, çok keyifli bir alet. Kullananlar için söylüyorum. Araba kullananlar tehlikeli o, onun neresi zevkli vesaire gibi cümleler kurabiliyor. Onlara aldırış etmeyin. Ben motorculara sesleniyorum buradan. Bu motosikleti keyifli bir şekilde kullanmak için kamera almak yerine, kamera ekipmanlarına para yatırmak yerine onlara da yatırabilirsiniz. Ama öncelikle gidin doğru düzgün ekipman alın arkadaşlar. Kendi canınız için. Yani ben gördüğüm zaman üzülüyorum. Çok fazla kaza yaşanıyor. Düştüğümüz zaman bu kamera zaten paramparça olacak. Verdiğiniz para bir anda yok olacak yani. Öyle düşünün. O yüzden tecrübeniz dahilinde bir şeyler çekmeye çalışın. Tecrübeniz yoksa çok fazla kameraya bakmayın. Orayı çektim mi, burayı çektim mi yapmayın böyle. Yani yolunuza bakın, önünüze bakın. Şimdi bu taksicinin ne yaptığını bilemeyebilirsin. Yani bir anda durabilir. Yani her şey olabilir. Yolda giderken değişik bir olay görürsünüz, kavga görürsünüz. Onu çekmek isteyebilirsiniz. Hemen böyle kafanızı çevirip de o hareketlere girmeyin. Bunlar önemli detaylar. Ben bunları sizlere faydalı olsun diye anlatıyorum. Şimdi ben de kamera kullanıyorum. Herkes kullanıyor. Şuradan bir geçeyim bakayım. Kimse çıkmadı. Evet, herkes kamera takıyor kaska. Bir şeyler çekiyor. Güzel şeyler bunlar. Ama ben sekiz senedir motosiklet kullanıyorum arkadaşlar. Belli bir seviyeye geldim. Kendimi de övmüyorum burada. Çok da iyi olduğumu söylemiyorum. Her an her şey bizim de başımıza gelebilir. Yanlış anlamayın. Hemen yorumlara yardırmayın. Kötü bir şey söylemiyorum. Bu haftaki konumuz da ekipman mı yoksa kamera mı önceliğimizdi. Bu konuyla ilgili biraz sohbet etmek istedim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımız için önemli arkadaşlar. Sizler için bu ıslak zeminde motovlog çekmeye çalışıyorum. Yapabildiğim kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kamera yerine önce ekipmanınızı tamamlayın. Daha sonra kamera bakmaya gidin. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.